Esselamu Aleyküm. Temel Arapça dersimizde 5. dersi yapacağız inşallah. Ed-dersul hamis, 5. ders. A'za'ul cism. A'za organlar demek. A'za'ul cisim, cisim de vücut, cisim demek. A'za'ul cism ise vücudun organları manasına geliyor. Şimdi bunu sırayla bir gözden geçirelim. Er-re'su, re's, baş demek. El aynul yusra, ayn göz, yusra sol, sol göz. El uzunul yusra, uzun kulak, yusra sol, sol kulak. Bu kişi bizim tam karşımızda olduğundan dolayı ekranın sağı o adamın solu oluyor. Onun için böyle solu şeklinde geliyor. Bunu da dikkatinizi çekmek isterim. El fem, fem ağız. El yedül yusra, yed el, yusra sol, sol el. Ez ziraul yusra, zira kol, ziraul yusra sol kol. El batn, el batn, batnu karın, karın bölgesi. El fehzul yusra bacak, yusra sol, sol bacak. Er rukbetul yusra, rukbe diz, yusra sol, sol diz. Es-sakul yusra, sak baldır, sakul yusra sol baldır. El kademül yusra, kadem ayak, kademül yusra sol ayak. Devam edelim. El kademül yumna. Yumna ise sağ demek. El kademül yumna sağ ayak. Es-sakul yumna sağ baldır. El rukbetul yumna sağ diz. El fehzul yumna sağ bacak. Es sadr, sadr göğüs bölgesi, göğüs. Şu vücudun karnın üst tarafındaki göğüs bölgesi. El yedül yumna, yed el idi. El yedül yumna sağ el. Ez ziraul yumna, zira kol, yumna sağ, sağ kol. Er rakabeti, er rakabetu, rakabe boyun burası. El enf, enf burun. El aynül yumna, ayn göz, yumna sağ, sağ göz. Eşşa'r, şa'r ise saç demek. Vücudun belirli organlarını bu şekilde görmüş olduk. Şimdi buradan devam edelim.
Her bir organın ismini resimdeki uygun yere koy diyor. Biz de koyalım. Burası neresiydi? Baştı. Baş. Önce şuradan şeyimizi alalım. Bunu yapmam lazım. Burası neydi? Re's, baş. R, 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 su. Baş. Burası göz, sol göz. Sol göz nasılydı? El aynul yusra. Şunun harekesinde şeddesini de koyalım da eksik kalmasın. Tam olarak böyle oldu. El, ayn, yani göz, el, yusra. El aynül yusra, sol göz. Başka neresi var? Burası karın. Karın neydi? El batn. Şu. El batn. Karın demek. El batn. No. Kendi başına olunca daha ziyade kelimeler kendi başına olunca daha ziyade ötre ile şey yapılıyor. Burası neydi? Sağ diz. Sağ diz nasılmış? Kontrol edelim. Er rukbetul yusra. Sağ değil, sol diz. Er rukbetul yusra. Yazalım. Er ruk be tu el yusra. Er rukbetul yusra, sol diz. Burası sağ ayak. Kontrol edelim sağ ayak nasılydı? El kademül yusra. Yazalım el kademül yusra diye. El kadem el yusra. El kademül yusra. Hareketlerini koymak istersek şöyle Bu harekesini koymakta bize sıkıntı çıkardı. Bir tane daha şöyle yapalım. El kadem. Evet, kadem oldu. Şuraya da şey koyacağız. Ötre koyacağız. Koydurmadı bize. Burası sağ baldır. Sağ baldır nasıl oluyordu? El kademül yumna. El kadem, baldır kadem değil. Kadem ayaktı. Ayakta burası es-sakul yumna. Sağ baldır. Es-sakul yumna. Es-sak el yumna. Es-sakul yumna. O da sağ baldır. Başka burası göğüs. Göğüs bölgesi sine. Es-sadr. Es-sadr. Burası göğüs bölgesi. Burası sağ el. El neydi? Yed idi. Sağ el neydi? El yedül yumna. El yed el yumna. Bu da sağ el oldu. Burası boğaz, boyun. Boyun neydi? Rakabe. Er rakabetu. Er rakabetu. Er rakabetu o da boyun. Burası ise burun. Burun neydi? El enf. El enf. El enf o da burun demek. Var mı eksiğimiz bakalım? Eksiğimiz yok. Hepsini yaptık. Şimdi diğer bir konu anlatılıyor. Ona geçelim. Arapçada kameri ve şemsi harfler verdi. Kamer, kamer ay demek. Şems güneş demek. Kameri ve şems denilmesinin sebebi bu harflerin özelliğini taşıyan iki tane kelime olduğundan dolayı böyle söylenmiş. Kamer'in okunuş tarzı ile şems kelimesinin okunuş tarzı farklı. Ondan dolayı örnek olarak bu iki kelime alınmış ve bu iki kelime üzerinden örnekler verilmiş. Kameri denen harflerden önce gelen el takısındaki lam harfi normal şekilde cezimli okunuyor. Örneklerine bakacağız.
İnşallah. Şemsi harflerden önce gelen el takısındaki lam harfi okunmuyor. Ondan sonraki harf şeddeli olarak okunuyor. Şimdi bakalım. El huruful kameriye. Kameri harfler. El lamul kameriye. Bu da kameri lam. Yani kameri lamın lam harfinin bu kameri şeylerle beraber harflerle beraber nasıl okundu? Şimdi birinci harf hemze. Hemze'den örnek kelime enfun. Enfun. El geldiği zaman bunun başına enf kelimesinin başına el geldiği zaman normal olarak okunuyor. El enfu deniyor. El enfu. El enfu. Diğer kameri bir harf B harfi, örnek kelime batnun, karın demek. Başına el geldiği zaman nasıl okunuyor? El batnu diye okunuyor. El batnu. Cim harfi örnek kelime cevval, hareketli gezen demek. Cep telefonuna cevval diyorlar. Hareketli gezdiği için cep telefonu demiyorlar, cevval diyorlar. Başına elif lam geldi. El geldiği zaman nasıl okunuyor? El cevvalu. H harfi hasub, hesap makinesi veya bilgisayar manasında kullanılıyor. Hasub. Başına el geldiği zaman el hasub diye okunuyor. H harfi hubzun, hubzu neydi? Ekmekti. Başına el geldiği zaman el hubzu diye okunuyor. F, örnek kelime femun, fem, ağız, el fem, el fem diye okunuyor. Kaf harfi, kaf harfi kadem, ayak, el kademu. Ayn harfi, ayn göz demek, el ayn diye okunuyor. Gayn, gazalun, gazal neydi? Geyikti, el gazal diye okunuyor başına el geldiği zaman. Kef harfi, ketifun, başına el geldiği zaman el ketifu şeklinde okunuyor. Mim, mescidun, el mescidu diye okunuyor. H harfi, güzel H deniyor buna Türkçe'de. Araplar bunu demiyor da Türkçe şeyde konuşma veya Türkçe ifadede bu H'ye güzel H deniyor. Diğer şu H'lardan ayırmak için. Hilalun, hilal, el hilalu. Vav, vechun, yüz, el vechu diye okunuyor. Ve Y harfi yedun, el yed, el yedu şeklinde okunuyor. Bunların hepsi kameri denen harfler. Bu harflerden önce el takısı gelirse bu el takısı aynen geldiği gibi normal olarak el diye okunuyor.
Bir de şemsi harfler var. El hurufu şemsiye. Şemsi harfler. El lamuş şemsiye ve şemsi lam. Yani şems, güneş kelimesi şems nasıl okunuyor, orada nasıl okunuyorsa bu şeylerde de bu gelecek şimdi üzerinden geçeceğimiz, tekrar edeceğimiz harflerde de aynı şekilde tekrarlı, şeddeli olarak okunuyor. Şimdi bir tanesi T harfi. T harfi şemsi bir harf. Tilfaz, bu televizyon demek. Et tilfazu diye okunuyor. Bakın et tilfazu, lem okunmuyor. Ondan sonra gelen harf şeddeli olarak okunuyor. Et tilfazu. S, bu peltekse sellace buzdolabı demek. Başına elif lem geldiği zaman, el geldiği zaman es-sellace diye okunuyor. Es-sellace. Lem okunmuyor. Ondan sonra gelen harf S şeddeli olarak çift okunuyor. Es-sellace. Dal harfi defterun, defter, ed-defteru. Ed-defteru diye lem okunmuyor. Dal harfi şeddeli okunuyor. Zel harfi zira, kol demek. Ez-zira'u, ez-zira'u diye okunuyor. Re'sun, R harfi, re'sun baş, er-re'su şeklinde okunuyor. Elif lam okunmuyor. R şeddeli okunuyor. Z, Z, zehretun çiçek, ez-zehretu şeklinde. Sin harfi sakun baldır, es-saku. Yine lam okunmuyor. Sin iki defa şeddeli okunuyor. Şin harfi şa'run saç, eşşa'ru aynı şekilde. Sad, sadrun göğüs, es-sadru şeklinde. Vad, val'un, evvel'u. T, tairatun uçak, et-tairatu. Z harfi zahrun, ez-zahru sırt. Lam harfi lisanun, el lisanu dil. Nun harfi nurun, en nuru. Bu da bunlar da şemsi harfler oldu. Tekrar edelim. Şemsi harflerde nasıl oluyor? Şemsi harflerin başına el gelirse, el takısı gelirse L okunmuyor. Ondan sonra gelen şemsi harf ise şeddeli olarak okunuyor.
Aşağıdaki kelimeleri uygun yerlere koyacağız. Bu da bu şeyin bu ikinci alıştırma. Bu nasıl? Ellamul kameriye, ellamuş şemsiye. Yani kameri lam, bu da şemsi lam. Kameri lam neydi? Başına elif lam geldiği zaman, el geldiği zaman normal olarak el şeklinde okunan kelimeler. Şemsi olduğu zaman nasıl oluyordu? Başına el geldiği zaman L'nin okunmayıp, lam'ın okunmayıp da sonraki kelimenin şeddeli olarak okunduğu kelimeler. Bunları şöyle yapalım. Tek tek söyleyelim. Ez-zira'u hangisi? Lam okunmuyor ve sonraki harf şeddeli okunuyor. Demek ki şemsiye bundan. Bundan. Ben şöyle yapayım. Bu şeylerin şemsi harflerin altına bir çizgi, kameri harflerin üstüne bir çizgi koyayım. Böyle dikle daha şey olsun. Şemsi harflerin altına bu şemsi. Şundan. Peki el hasub. El diye okuduk. Şeddeli okumadık. Demek ki bu kameri. Kameri de bunu da böyle gösteriyorum. El hubz ekmek. Bu da kameri. Neden? Çünkü eli okuduk. El diye okuduk. Böyle. El re'su, re's ise baş. Lam okumadık. L'yi okumadık. Ondan sonraki harfi şeddeli okuduk. Demek ki bu şemsi. Et-tilfaz televizyon. Yine lam'ı okumadık. T'yi şeddeli okuduk. Bu da şemsi. Et-defter. Yine lam'ı okumadık. Dalı şeddeli okuduk. Demek ki bu da şemsi. El hilal lam'ı okuyoruz. Hilal demek. Bu da demek ki kameri. El vecih yüz. Onu da okuyoruz. Lam'ı okuyoruz. O da kameri. Eşşari cadde. Bunda lam'ı okumadık. Şını şeddeli okuduk. Demek ki bu da şemsi. El kavs, kavis, yay. Burada el lam'ı okuduğumuzdan dolayı bu da ne oldu? Kameri oldu. Bunlar da böyle. Bunları buraya tek tek yazabilirseniz yazın. Yazmaya da kendinizi zorlamayın. Çünkü yazı ayrı bir iş. Öğrenmek, okumak ayrı bir iş. Yazmak zor gelebilir. Muhtemelen de zor gelir. Onun için yazmak için zorlamayın kendinizi. Yazmak isterseniz yazın ama yazmaya kendinizi zorlamayın.
Burada ise bu dersin sonu geldi. 5. dersi bu şekilde bitirdik. Sonraki dersimiz 6. ders. Ed-Dersus Sadis, 6. ders Medinetul Davha. Buna da bir sonraki dersimizde devam edeceğiz inşallah.